Pardon.
Bir kadehle mi böyle oldu bu?
Ha valla onu da içmeyecekti de ben izin verdim. Yani benim yanımda diye içti. İçti böyle oldu.
Neyse ben de gideyim artık. İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler oğlum, hadi hadi.
Halil!
Efendim.
Böyle şeyler ters bize. Bir daha olmasın.
Merak etmeyin. Olmaz. İyi geceler tekrar.
Güle güle yavrum, güle güle.
Güle güle.
Hey Allah! Ne olduk biz böyle?
Dırlanma. Şunun şurasında nikahlarına ne kaldı? Yarın işlemlere başlayacaklar işte. Menekşe?
Gel nineciğim.
Kız sen beni öldüreceksin mi? Hı hı. Sen kim içip sarhoş olmak kim? Ya kavga çıkarsaydı baban?
Hmm. Hı? Hı?
Hey Allah'ım.
İyi, yok bir şey.
Yok tabii.
Aç şu camı, aç da azıcık hava gelsin hadi.
Tamam tamam.
Süheyla!
Aman bu da. Geldim geldim.
İçkiden değil nine, vallahi mutluluktan oldu. <laughs>
Ver bakayım şu yüzüğü, ver. Oo, gerçekten çok güzelmiş.
Her şey çok güzeldi bugün. Hiç bitmesin istedim.
Daha güzel günleriniz olacak inşallah.
Nine.
Ninem.
Bugün Halil'le ben
Hı?
ilk defa öpüştük.
<gasps> Hı? Bak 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 bak. Rahmetli beni ilk gördüğü gün öpmüştü. İlk görüşmemizde.
Hem de.
İlk gerdek gecesi görmüştük birbirimizi. Öyleydi o zamanlar.
Gel. Utanıyor musun? Utanma. Sen benim helalimsin. Ne oluyor?
Bırak.
Ne?
Bırak, istemiyorum.
Senin isren anneni.
Yapma, bırak dedim.
Ne demek bırak kız? Ne demek bırak? Şşş, nereye? Hop! Sen beni rezil mi edeceksin lan? Sessiz ol!
Allah'tan yıldızımız barıştı dedenle. Çok sevdik birbirimizi. Çok. Menekşe? Ne oldu kuzum?
Hiç. Yok, bir şey olmadı. Halil. <laughs> Benim için çalıyor. <laughs> Ne güzel değil mi nine? <laughs> Hmm.